Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Hindistan Kafkasya'da burnumuzun dibinde iş karıştırıyor. Azerbaycan'dan Hindistan'a okkalı cevap geldi. O bir eksende Almanya, Avrupa yandık yetiş Türkiye diyor. Türkiye'den kritik davette bulundular. Peki daha neler? Daha neler neler? Dünyanın birçok noktasındaki ilginç gelişmelerle beraber dünyanın haberi Bilal Feyza, Bodoslama konular bölümü dostlar. Azerbaycan Hindistan'ın anladığı dilden konuştu. Hindistan'a anladığı dilden cevap verdi. Kafkasya'da burnumuzun dibinde işler karıştıran Hindistan, inekçi Hindular Azerbaycan'a karşı, Türkiye'ye karşı Ermenistan'ı silahlandırmaya devam etmek istiyor. Bu bağlamda Ermenistan'a iki bin kilometre menzilli balistik füzeler. Nereye vuracak? Azerbaycan zaten Azerbaycan dibinde. Türkiye. Ankara'yı vursun. Ermenistan Hinduların aklının gazına gelmeye başlıyor mu? Başlamıyor ama şu da bir olay. Ermenistan Kafkasya'da tamamen de Türkiye'ye karşı, Azerbaycan'a karşı zayıf düşmek istemiyor. Çünkü dengeler iyice değişiyor. İran zayıfladı. Persler zayıfladı. Onun boşluğunu dolduracak takviye bir güç inekçi Hindular. Hindistan da hani gücü yettiğinden değil ortalığı bulandırsın diye Ermenistan'a bu takviyelerde bulunuyor. Fakat yakın bir zamanda Azerbaycan Hindistan'ın anladığı dilden şu şekilde cevap verdi. İlk kez Hindistan yönetiminin içinde bulunan Müslüman azınlıklara yönelik baskıcı politikalarına dair bir konferans Bakü'de, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenleniyor. Şimdi Hindular gara gara düşünsün. Biz daha çok ortalığı karıştırırsak Türkiye'de Hindistan'ın içindeki Müslümanları birleştirecek Azerbaycan'la beraber. Pakistan. Pakistan, Bangladeş, Hindistan'a karşı Türkiye ve Azerbaycan desteğini her daim alıyor. Çünkü üç devlet bir milletiz. Türkiye, Azerbaycan, Pakistan. Bu eksende Hindular aklını başına alsın. Yoksa akıllarının başlarına getirtecek daha çok Türk devlet aklı planı devreye girer. Bravo kardeşimiz Azerbaycan. Aynen öyle. İnekçi Hindular şimdi düşünüyor bakalım. Ulan ne yaptık biz? <laughs> Devam. Ukrayna Savunma Bakanlığı'ndan acı bir itiraf geldi. Acı diyorum çünkü artık insanlar savaşlardan bıktı. Yani bunun bir sonu olmadığını anlayan Ukraynalılar askere gitmek istemiyor. Yaklaşık iki yüz bin asker firarda ve iki milyon kişi askerden kaçıyor dedi Ukrayna Savunma Bakanlığı. Ya aha, milyonlarca insan hayatını kaybetti. Ruslar durmayacak. Zelenski de İngiltere ve Avrupa'nın gazıyla bu işi daha da büyütecek. Bir ateşkes gelmesi lazım. İnsanların rahat nefes alması için ama Zelenski otu çok mu kaçırıyor? Neyi çok kaçırıyor? Bir sıkıntı, bir durum var fakat. Geniş manada olay şu ki İngiltere, Almanya, Fransa kendi çıkarları için Rusya ve Ukrayna arasında bir denge olması bağlamında Ukrayna'ya gazı verdikçe veriyor. Sen Rusya ile savaş, Amerika daha da çok öfkelensin. E, Amerika Ukrayna'ya öfkeleniyor, Avrupa'ya öfkeleniyor. Amaçları değil. Amaçları aynen şu. Amerika ile Rusya'nın arka planda antlaşmalar yapmalarının önüne geçmeye çalışıyor Avrupa, İngiliz haklı. Böylece hani onlar da biliyor Ukrayna bölünecek. Ukrayna'ya sadece Amerika ve Rusya'nın çökmesini önlemek istiyorlar. Biz de varız diyorlar. Avrupa olarak biz de Ukrayna'nın nimetlerinden faydalanmak istiyoruz. Emcüklemek istiyoruz. Yani Avrupa Ukrayna'yı sevdiğinden değil, tamamen duygusal düşünüyor. Ah ulan ah. İş başka boyutta. Ukrayna'da askerden kaçan kaçana. Amerika Beyaz Saray, Trump'ın yüreği ağzına geldi diyeceğimiz bir haber. Tarım Bakanı Amerika'da eyaletlerde bulunan, şehirlerde bulunan işte her taraftan çiftçileri Beyaz Saray'a getiriyor, temsilcilerini. Bu eksende Beyaz Saray'daki Oval Office'teki toplantıya, programa Pensilvanya'dan da neyse <laughs> temsilci getirdi. Hem de Butler şehrinden, kasabasından. Oradan da Butler'den de çiftçi getirdi. Tabii Trump'ın gözleri bu kadar oldu. Ulan ne oluyor? Depresyona girdi bir anda. Sebep? Çünkü Trump o kurşunu iki sene önce, suikast kurşununu, kulağını sıyıran kurşunu, bakın Trump'ın hallerine bakın. İki sene önce buradan yediydi. Pensilvanya'da düzenlediği o toplantıda, halka açık toplantıda, Butler kasabasındaki toplantıda yani kafasını şöyle çevirmeseydi o tarafa baksın diye buradaydı. Çevirince kulak gitti. Trump'ın suikasta uğradığı yer, Başkan Trump travması tekrardan tetiklendi. Oh ulan ah. Gidiyorduk hazır. Hazır dört kolluya binecektik. Ama kaderin cilvesi. Demek ki bu dünyada daha da ortalığı karıştıracak vaktim varmış. Demek ki bu dünyada takdir ilahi diyelim, Türkiye'nin önünü açacak noktada adamlar atacakmışsın. Her tarafta zalimlikler yapıyor ama bu dönem, bu başkanlık döneminde kendi menfaati için Türkiye'de Türkiye, Erdoğan da Erdoğan diyor. Bizim önümüzü açıyor. Sarı olan, hadi bakalım bizim önümüzü aç. Netanyahu'dan, Şeytanyahu'dan, Ziyonlardan o kurşunun hesabını sor. Ondan sonra emekli mi oluyorsun, tekrar başkan mı seçiliyorsun, Amerika'yı mı bölüyorsun, Amerika'da arınma gecesi mi başlıyor, Avrupa'yı mı bannikliyorsun? <laughs> Ne yaparsan yap. Ama önce bizim önümüzü sağlam aç. Şeytan Yahu'yu da bir kodese tık. Evet. Trump travmasının depreştiği anlar. Tamam, anlıyorum, anlıyorum. Olmasın bir daha. Nereden buldunuz bunu ya? Bula bula oradan buldunuz. Ya da Beyaz Saray'da, Pentagon'daki o müesses derin Amerikan nizamı, müesses Amerikan nizamının içindeki elitler, İsrail'in kontrolündeki eller bu çiftçileri getirerek Trump'a tekrardan mesaj vermeye çalışıyorlar. Onda kurtuldun ama bu defa kurtulamazsın, aklını başına al diye hatırlatmama mı yapıyor İsrail, Ziyonlar.
Sarı olan intikamını al. Destekliyoruz seni. Çıt çıt. Devam. Amerika İran'ı vurmayacak mı? Dün akşam saatlerinde vurdu, vuruyor, vuracak derken Türkiye'nin araya girmesiyle, Suudi Arabistan'ın, Katar'ın, B A E'nin araya girmesiyle bir anda her şey değişmeye başladı. Ve Amerika'dan bu defa Trump'tan ılımlı açıklamalar gelmeye başladı. Evet, İran istediğimiz yönde adımlar atıyor. İran bu adımları attı diye biraz bekleyebiliriz bağlamında bir açıklama geldi. Ya da Amerika, Ziyonlar ters köşe mi yapacak? Hani vurmayacağız deyip dan İran'ı vuracaklar mı? Rejimi değiştirecekler mi? Kritik gelişmeler. Ve hatta ki Putin araya girdi. Nasıl araya girdi? Ve hatta ki Putin araya girdi dedim ya, Putin ve İsrail ve tabii Türkiye'nin baskısıyla beraber Amerika bu işten vazgeçtiği iddia ediliyor. İsrail ne alaka baskısı? Aynen şu. İsrail ve İran Rusya ile yürütülen gizli müzakerelerde Rusya'nın arabulucu olmasıyla İsrail tamam ben İran'ı vurmayacağım, Amerika da İran'ı vurmayacak. Putin arabulucu, Türkiye arabulucu. İddialar iddialar üzerine. Doğru değil, ilerleyen saatlerde göreceğiz. Ama şimdi Amerika durdu mu yoksa durdu gibi mi gözüküyor İsrail'le beraber? Venezuela. Venezuela başkanlarını unuttu. Yeni başkanları da Trump'tan görüştü. Evet, sondaki haber. Dün akşam Trump, Venezuela'nın yeni başkanı Delcy Rodriguez ile uzun bir görüşme yaptılar. Trump'ın açıklaması. Venezuela ile ilişkilerimiz çok iyi ilerliyor. Yeni başkan benimle çok iyi geçiniyor. Çok güzel, verimli bir görüşme yaptık. Yeni başkanla beraber Amerika ve Venezuela olarak bu bölgede çok güzel adımlar atacağız. Dünyada yeni bir pencere aralanıyor. Minvalinde açıklama yaptı Trump. Bu Rodriguez, Maduro'nun sağ koluydu. Başkan yardımcısıydı. Bunun abisi de Venezuela Meclis Başkanı. Hep üçü birden anlaştı. Venezuela ordusu generaller anlaştı. Liderlerini kendi elleriyle hoppa Amerika'ya teslim etti. Mi? <laughs> Ya da Maduro zaten kaçacaktı. Trump'a ya al beni buradan kaçır. Beni kaçır. üç yüz beş yüz milyon dolar, bir milyar dolar artık ne kadar parayla kaçtıysa biraz yargıla. Hem sen kahraman ol hem de ben buradan çıkmış olayım. Aha da sana Venezuela'nın tüm zenginlikleri, aha da yeni başkan, bununla tüm işi yürüt. Vallahi artık neye inanacağımızı şaşırdık ama her şeyi böyle duyup da inanmayacağımız, görüp de inanmayacağımız her şey önümüze yaşanıyor. Dünya öyle bir yere girdi. Sen Venezuela'nın başkanını kaçır. Yeni başkan koltuğa otursun ve Trump hemen iki gün sonra, <laughs> daha Maduro'nun kırkı çıkmamış, iki gün sonra <laughs> Venezuela başkanı, hiç Maduro'yu konuşmuyorlar. Güzel ticaret canım, güzel.
Dünya böyle. Gücün varsa hükmün vardır. Onun için güçlü olmalıyız. Devam. Güçlü olmalıyız dedim ve güçlü olmayanların pür melali işte böyle, pür hali işte böyle. Son dakika. Danimarka ve Grönland yetkilileri, Grönlandlı yetkililer Amerika'dalar. Beyaz Saray'da Trump'la görüşmeye geldiler. Ne olursun Grönland'a el koyma, asker çıkarma, orayı Amerika'ya bağlama. Oturalım konuşalım. Ne istiyorsun? Maden yatakları, zenginlikler, askeri üs, ticari ilişki, her kapıyı açalım. Danimarka ve Grönland yetkilileri Beyaz Saray'a Trump'a yalvarmaya geldiler. Dünkü görüşmede, yalvarılan görüşmede ise işler acaba onların istediği gibi mi gitti? Yoksa sarı olan saçını sallayıp sallayıp aa, ben ne dersem o modunda mı? Devam ediyorum. Grönland Dışişleri Bakanı <laughs> verdiği hediye. Amerikan Başkan Yardımcısı Vance'e verdiği hediye aynen bu. Ulan ne ki bu? Bir paket, evet. Lego yazıyor. Kutuplar. Greenland. Grönland. Hı? Evet. <laughs> Vance'in ağzı kulaklarında. Bunu bana mı aldınız? Ay çok duygulandım. Ay oyuncağı çok güzelmiş. Acaba gerçeği nasıl olur? Bir de gerçeğine mi alsak Grönland'ın? Zorla Grönland Dışişleri Bakanı eşeğin aklına karpuz kabuğu düşürüyor. E düştü bir kere karpuz kabuğu. Alacak. E, lan Grönland Dışişleri Bakanı diyoruz da Danimarka Dışişleri Bakanı mıydı bu? Evet, Danimarka Dışişleri Bakanı olabilir. Neyse. Grönland biliyorsunuz içte bağımsız, dışta Danimarka'ya bağlı bir yer. Yerleşim yeri. Danimarka Dışişleri Bakanı diyelim. Olur böyle sehven hatalar. Bilal Feyza'nın takipçileri hemen beni düzeltirler yorum kısmında. Şimdi Lego'yu alan Vance gayet sevinçli Beyaz Saray'da. Ardından Trump'tan görüşmeye geçildi. Trump'la görüşmede de bundan bir tane Trump'a verildi mi? Bilmiyoruz. <laughs> Ama Vance o kutuyu göstermiştir Trump'a. Bak bize maketini getirmişler. Gerçeği size nah veririz. Maketiyle idare edin diyorlar. Trump'ın o anki ben suratını merak ediyorumdur. Öyle mi? <laughs> Tamam. Demek bize sadece maketi vereceksiniz ha. Komple alıyorum orayı. Grönland'ı komple alıyorum. Yetmedi, Danimarka'dan bir parça daha alabilirim. Der mi? Ula der der. De. Hadi de. Sarı olan de. De ya. Şöyle Avrupa, Danimarka, Amerika, İngiltere. Biraz birbirinizi şöyle hırpalayın ya. Çıt çıt. Çok derin endişe duyuyoruz. <laughs> Çok. Oh. Devam. Ve meşhur görüşme bitti Beyaz Saray'da. Ben size olayları andan anlatıyorum böyle. Videolarla, fotoğraflarla destekleyerekten sizlere olayları anlatmaya çalışıyorum sevgili dostlar. Bilal Feyza lisanında. Hatalar olabiliyor, affola. Danimarka ekibi, Grönland ekibi Beyaz Saray'da görüşmelerini yaptılar ve dışarı öyle bir çıktılar ki oh, ay kurtulduk der gibi. Biz diyelim o anları.
Fordi alle de ord, vi har siddet og sagt, vi ikke måtte sige, der er ikke én gang, der kommer op på Grønland. Ikke engang ordet integration.
Hayır, bir de yumruk çakıyorlar. Hadi. <laughs> Oy kurtulduk beladan der gibi. Demek ki Trump bunları çok hırpalamadı. Böyle tadında bıraktı. Lan kendimi kapattım. Kararında bıraktı. Danimarka ekibi, Grönland ekibi Beyaz Saray'dan <laughs> sağ salim çıktıkları için yumruk tokuşturuyorlar. Trump size başka bir şey tokuşturacak. Medeni insan canım. Değil mi? <laughs> Evet. Peki daha sonra ne oldu? Ha, anlatıyorum. Trump Grönland için fiyat belirledi. Toplantıda herhalde bu konularda görüşüldü. Peki fiyat ne? Grönland'da beş yüz ile yedi yüz milyar dolar arası fiyat belirledi Amerika, Trump. İddia böyle. Alın bu parayı ey Danimarka. Al sana beş yüz milyar dolar, yedi yüz milyar dolar. O adayı komple bana veriyorsun. Ha, para peşin mi? Para tak mı? Takka mı? Yok. Takka para yok. Trek para yok. Nasıl ya? Ben sağdan soldan alacağım. Kimden alacak? Açık işte Avrupa verir bana. Avrupa'nın verdiği paralar. Kendi parasıyla, Avrupa'nın parasıyla Grönland'da alacak. Arap ülkeleri verir bana. Venezuela bak yeni orayı ele geçirmişim. Oradan alırım. Şuradan toplarım, buradan toplarım. Sana parça parça böyle peyderpey veririm. Ha, parayı da vermem sana. Silah satarım. <laughs> Sen benden silah alırsın, ben senden parayı alırım, geri sana para veririm. Yani Trump'ın cebinden beş kuruş çıkmadan Trump Grönland'ı alıyor. Parayı da kabul etmezse artık Danimarka yumruk devreye girecek. Amerikan yumruğu. Çok güzel. Çok güzel. İyi gidiyor. Peki Avrupa buna karşı bir tedbir geliştiriyor mu? Danimarka yalnız bıraktılar. Fransa, Almanya, İngiltere, Norveç neredesiniz? Dur. Onlar da geldiler. Onlar da olaya müdahale oldular. Vay vay vay, neymiş bu olay ya? Anlatıyorum. Avrupa ülkeleri Grönland'a askeri birlik gönderme kararı aldı. Burası Grönland, bu da Grönland'ın bayrağı. Hani Türk bayrağının renklerinde diyelim. Kırmızı beyaz. Trump orayı istiyor. Macron orayı yaptığı ziyaret. Şimdi Grönland'a büyük bir askeri heyet gönderiyor Avrupa ülkeleri. Büyük. Çok büyük. Çok çok büyük. Ne kadar mı? Aha bu kadar. <laughs> Yanlış duymadınız. Evet bu kadar. Bir avuç birlik gönderiyor koskoca Avrupa ülkeleri. Hepsi toplanmışlar. Buraya bir avuç birlik gönderiyorlar. Almanya on üç asker. Fransa üç beş asker. Ne? Evet. Yanlış duymadınız. Diğer taraftan Norveç. Norveç sadece iki asker gönderiyor. <laughs> Evet. İki asker Grönland'da, Norveç'ten. Feda olsun dedi Norveç. Ne demek ya? Biz Danimarka'yı savunmayacağız da kimi savunacağız? Deyip iki asker gönderdi. E peki İngiltere, İngilizler nerede? İngilizler tam kopmalık. İngiltere sadece bir asker gönderiyor.
Evet. Uzun bacak İngilizler demek ki kabul etti. Ben ayağımı Grönland'dan çekiyorum. Çünkü artık orası Amerika'nın toprağıdır. Yakında oraya Amerikan askerleri helikopterle, uçakla inerler. Benim bir asker artık oraya da nasıl bir asker gönderecekse emaneten dursun, o zaten geri kaçar gelir. Bu iş bitti. Grönland Amerika'nın mı? Ama Avrupa durmuyor. Birilerini çağırıyor. Birilerini. Vay babam vay. Evet, Avrupa bizi çağırıyor. NATO'nun en güçlü askerleri bizde. Yetiş Türkiye. Avrupa Birliği askerleri, Kanada askerleri, İngiliz askerleri ve Türk askerleriyle beraber Avrupa'yı koruyacağız. NATO'nun bel kemiği biziz. <laughs> Hızlı yandığımın Avrupa'sına bak. Ulan bizi A B'ye üye yapmıyorsunuz. Bırak A B'ye üye yapmayı. İnsanlarımıza vize vermiyorsunuz. İnsanların parası boşa gidiyor. Aylarca bekliyorlar. Rezil ediyorsunuz insanları. Adeta dalga geçiyorsunuz. Türk insanını, Türk milletini A B'ye almayan, vize dahi vermeyen Avrupa, Türk askerini A B'ye alacakmış. Gel bizi koru. Koru. Puh. Hmm. Neyse. <laughs> Na. <laughs> Devam. Ama Avrupa tüm tuşlara basıyor. Almanya Türkiye'yi davet etti. Savunma Bakanı Sayın Yaşar Güler Paşa'mızı Türkiye'ye davet eden Almanya Savunma Bakanlığı güzel ve özel bir törenle Savunma Bakanımızı karşıladı uçağın kapısında. Efendim hoş geldiniz, sefa verdiniz. Vallahi sizi bekliyorduk. Ya inşallah Türk orduları da gelir. Bizi bir taraftan Rusya'ya karşı, o bir taraftan Amerika'ya karşı korursunuz. Çok zor durumdayız. Yetişin. Dünya ikinci Dünya Savaşı öncesi birinci Dünya Harbi'nde yaşanan bir çalkantılı dönemden geçiyor. Öyle bir dönemden geçiyoruz ki kim nerede, nerede olacak her an dengeler değişebilir. Türk devleti bu defa yamyam Avrupa'nın, Amerika'nın, topunun anladığı dilden çok net konuşuyoruz. Avcumuzdasınız, avcumuzdasınız. İstediğimizi almadan daha çok sürüneceksiniz. Hatta ki istediğimizi alacağız, yine sizi kapıda süründüreceğiz. Öyle Türk askeri sağa sola gitme yok. Misak-ı Milli çerçevesinde bizler değişen ve dönüşen dünyada bu yeni stratejilerde kendi haritalarımızı uyguluyoruz. Avrupa yalvarıyor. Hanslar Helgalar yalvarıyor. Yetiş Türkiye. Amerika'nın İran'a saldırısı başladığı andan itibaren Çin de Tayvan'ı işgal edecek diyor Amerikan basını. Çin, Tayvan'ın her tarafında üç yüz altmış derece etrafında yirmi dört saat savaş gemileri denizaltıları konuşlandırdı. Tatbikat adı altında yıllar süren denemeler, yıllar süren çalışmalar yapıyor. Ve artık İran'a yapılacak olan Amerikan ve İsrail saldırısı çok daha büyük ölçekli savaşlar dünyada başlatacak. Bunun hengamesinde Çin de Tayvan'a dalacak. Acaba Trump, Amerika bu yüzden mi İran'a saldırmaktan vazgeçti?
Ben İran'a saldırırsam İsrail'le beraber Çin de Tayvan'a dalacak. O konum var ama dünyanın her tarafında ateşler var. Bir değişik konu. Amerika'da bir şirket Ay'a otel yapacak. Yaklaşık altı yedi yıl içinde. iki bin otuz ikide Ay'da oteli faaliyete geçirecek. on milyon dolara Ay'daki bu otelde konaklayabileceksiniz. Ve hatta ki önden de bir milyon dolarcık kapora vereceksiniz. <laughs> Paraya bak paraya. Ulan sanki de böyle yerde taş topluyorsun. bir milyon dolar ne? on milyon dolar ne la? Lan bir insan on milyon dolar varsa niye Ay'a gitsin? Zaten krallar gibi dünyada yaşar. Ama zenginlerde böyle bir şey vardır artık. Doyumsuzluk hissi vardır. Para o kadar çok ki doyumsuz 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 her şeye ulaşmaya çalışırlar. Giderler burada. Ulan dışarı çıksan hava almaya çıkayım şöyle bir oh bir ay havası alayım demeye çıkarsın. Hava alamazsın. <laughs> Oksijen tüpüyle hava alırsın. Bir güneş göreyim dersin, güneşe çıkamazsın. Güneş seni orada ampul gibi yakar. Dünyaya bakayım dersin. Dünyaya bakama bilmem gözlerin kamaşır. İşte hani olacak ya. Para emcükleme olayı. O paralar toplanacak. Önden birer milyon dolar kapora alınacak. Ardından bu şirket batacak. Pardon, yapamadık. Demek ki Ay'a otel yapılamazmış. Battık diyecekler. İnsanların paralarını çaldıklarıyla, emcükledikleriyle kalacaklar. Kaptırmayın ha. Zaten bize yok da <laughs> kaptırmayın. Kaptırmasınlar. Devam. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Birleşik Arap Emirlikleri'nde Bin Zayed'in kardeşiyle ya da yeğeniyle görüşme. Tabii Türkiye B A E. Konu ne? Konu Birleşik Arap Emirlikleri'nin Somali'de Türkiye'ye karşı attığı adımlar, Sudan'da, Suriye'de, Mısır'da, Yemen'de, tüm bu bölgelerde Türkiye, Suudi Arabistan, Katar, Mısır bize karşı attığı adımlara artık son net bir uyarı mı? Odur büyük ihtimal. Tahmin ediyoruz çünkü tam bir paylaşım yapılmadı, açıklama yapılmadı. B A E'nin ağzı açık kaldı. La, Türkler de bize uyarıyı yaptı. Aklımızı başımıza almazsak bu Arap diyarında bizi barındırmayacaklar. Suudi Arabistan kardeşim beni sattı. Hı? Artık kardeşler kavgalı. Suudi Arabistan Türkiye ile beraber adım atıyor. Tüm bu dengeler ışığında B A E'ye son ama son uyarılar yerinde yapılmış mıdır? Devam. Ve çok ilginç çıkış. Suriye konusunda Amerika tamamen Türkiye'nin yanında adımlar atıyor. İsrail de artık geri vitese taktı dedim ya. Bu bağlamda Washington'dan gelen haberler aynen böyle. Amerika Suriye'nin doğusunda orada yaşanan gelişmelerle ilgili Şam ve Ankara Suriye-İsrail yakınlaşmasına ses çıkarmasın, ses çıkarmıyor. Ben de bu bağlamda Şam'ın attığı adımları, Türkiye'nin attığı adımları Suriye'de destekliyorum. Nasıl? Amerika S D G, D S G, Y P G, P Y D, Y R G'leri sattığının bir açıklaması. Beyaz Saray'dan gelen durum aynen şu. İsrail ve Suriye biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Paris'te normalleşme toplantıları yaptılar. Bu toplantıya Türkiye'de katıldı. Sayın Hakan Fidan da katıldı. Ve bu toplantıda uzlaşıyla çıkıldıydı. Yani çatışmasızlık. Suriye'de İsrail'in saldırmazsızlığı. İsrail saldırı yapmayacak artık. Golan Tepeleri, yani şu küçücük yer yetmiş yıldır zaten İsrail'in işgalinde, dün işgal edilmedi. Oraya karşı Suriye bu bölgeye asker yığmayacak. Ama İsrail de Fırat'ın doğusunda yapılacak olan tüm operasyonlara sesini çıkarmayacak. Yani Amerika ve İsrail Y P G P Y D'yi tamamen terk etti. Türkiye ve Suriye, Ankara ve Şam, Suriye'nin kontrolünde Suriye'deki temizlik adımlarında, içte ve dışta cıncık gibi temizlik adımlarında Amerika karşısında durmayacak. E tabii ki tabii İsrail'de Amerika'nın desteklediği İsrail tepesine yumruk almamak için Amerika'ya sesini çıkarmıyor. Tamam, madem Trump illa Erdoğan Erdoğan diyor. Fırat'ın doğusu, Rakka, Deyrizor, Haseke, Kamışlı, Aynel Arap, her taraf cıncık gibi yapılıyor. Düğme tık basıldı mı? Basıldı canım. Rakka'nın kapısı Tapka açılmak üzere. İsrail, Amerika. Ben yoğum, mazlum. Gavvat İsrail? Evet. Ben yoğum dediler ve İsrail de Amerika ile beraber mazlumu sattılar. Y P G P Y D'den acil toplantı talebi geldi Şam'dan. Ha, şurada bir tane çak Ahmetciğim. Ahmet bak şurası kalmış. Meskene. Ha, bir de Tapka. Ha, çak oraya. Ondan sonra bakalım ne diyeceklermiş Y P G P Y D. Hı? Tamam reis. Bir de oraya çakalım. Ondan sonra otururuz masaya. Bundan sonra böyle kalem kırıldı dedim ya. Vura vura ama parça parça ilerlenecek. Suriye'de vura vura ama parça parça. Önce Deir Hafir. Önce önce Halep'in içi temizlendi. Sonra Deir Hafir. Sonra Meskene, Rusafe, Tapka, ardından Rakka. Ardından diğer bölgeler. Küçük küçük böyle hop hop temizlenecek, temizlenecek, temizlenecek. Ve Y P G P Y D Amerika'ya, İsrail'e, Avrupa'ya güvendiğinin onun karşılığında attığı adımlarda tamamen satılmış vaziyette ortada kalacak ve hiçbir şey elde edemeyecek. Tüm buralar yemyeşil, tertemiz olacak inşallah. Aynen böyle olduğu gibi iki bin on beşte Türkiye ya Allah Bismillah dedi. Elbap Cerablus'tan bir daldı. iki bin on altı, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi altı daha da her taraf temizlenecek inşallah. Sabırlıyız. Sabrımızın sonunda inşallah meyvelerimizi alıyoruz, almaya devam edeceğiz. Bir olmalıyız, beraber olmalıyız. Kısır iç siyaset bizi bölmemeli. Bu eksende atacağımız adımlar, misak-ı milli bağlamında atacağımız adımlar hepimizi ilgilendiren noktada, al bayrağımız, devletimizi ilgilendiren noktada bizler bu coğrafyada olmak zorunda ve bizi ilgilendiren adımlarla beraber haydi ileri, daim ileri diyoruz. Şimdilik haberler bu kadar sevgili dostlar. Yeni konularda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.